Bir Gece Yarısı. Şiir yalnız dudaktan çıkan kelimelerle değil, onlarla birlikte dudaklarda sönüp giden ama sönmeyenleri zenginleştiren kelimelerle yazılır. Okuyucuyu alıp götüren, onu geliştiren şiirler sessizlikte dokunmuş olurlar. Şair yalnızlığı içinde kendini dinleyebildiği nispette insanı onunla birlikte şiiri bulur. Bunun içindir ki Fuzuli'nin "Ne açar kimse kapım badı sabahdan gayrı", yani sabah rüzgarından başka kapımı açan olmaz mısralarında sadece yalnızlığı değil, şiiri de yaşıyoruz. Şu var ki biriken yalnızlığın sessizliğinden doğan, insanın içinden kavrayan böyle mısralar her zaman yazılmıyor, yazılamıyor. Şairin bir yandan böyle bir yalnızlığı her zaman yaşamaması, bir yandan da kendisini çevreleyen bayağı gerçekleri de paylaşmak zorunda kalması yüzünden olsa gerek. Böylesine şiir yüklü mısralar ancak zaman zaman yer yer parlıyor ve içimizi garip bir ışıkla kamaştırarak bizi bilinmeyen iklimlere götürüyor. Şiirin bütününe havasını veren bunlardır. Karanlığı, düşü, sessizliği sevmeyen bir çağda yaşıyoruz. Şiirde Rembrandt'ın resimlerinde olduğu gibi ışığın daima karanlıklar içinden bir rahmet gibi doğabileceğini hiç düşünmüyoruz. Uzun yıllar var. İnsanı gürültüden, sokaktan koparıp kendi derinliklerine götüren şiirler pek görülmüyor. Neden? Sessizlikler mi çekildi? Neredesiniz içimde birer ateş damlası gibi düşle gerçeğin birleştiği, acının bile lezzet olduğu yerlere götüren şiirler. Elimi rastgele kitaplığa götürdüm. Yunus bakışlarını bütün tatlılığıyla yanıma yaklaştı. Bana derinden gelen sesiyle şiirlerini okumaya başladı. Yalnızlığın ve şairin dostu. Kaç şair senin kadar insanı ve alın yazısını okumaya çalışmış. Şüphe ve tereddüt karanlığını yaşamış, uçurumun kenarında aydınlığa doğru atılmıştır. Senin şiirlerinde ışık varsa karanlıklar içinde insana eğildiğin içindir. Senin ışığın karanlıktan doğuyor. Gecenin bu geç saatlerinde havanın uçup giden şeylerle titrediği bir anda bir köşeye çekilip Yunus'u okumaktan daha büyük bir zevk mi olur? İçime birer ateş gibi damlayan, beni benden alıp uzaklara götüren şiirlerini okuyarak gecemi kapatıyorum Yunus'um.